İradene hakim fakat vicdanına esir ol. Kendini bilmek tüm bilgeliklerin başlangıcıdır. Ey ölümlü insan, ölümsüz öfke emzirme göğsünde. Alçakta olan kimse düşmekten korkmaz. Zayıf daima adalet ve eşitlik ister. Halbuki bunlar güçlünün umurunda bile değildir. Kimseden değil, kendimden öğrendim. İyiliğe gücün yetmezse kötülük etme. Kalite bir yasa değil, bir alışkanlıktır. Aşk, iki bedende yaşayan tek bir ruhtur. Boşuna kendinizi kandırmayın. Sürekli yaptığınız şey ne ise siz osunuz. Zorlamayla yapılan her şey ruha acı verir. Kötü insanlar korkudan itaat eder. İyi insanlar sevgiden. Cahil insan konuşur, bilge insan ise sorgular ve düşünür. Kimilerinin gerçekten özgür olabilmesi için ötekilerin köle olması gerekir. En büyük suçlar, gerekli olanı değil de fazla olanı elde etmek için işlenir. Doğru olanı söylersen tanrılar seni sever. Yanlış olanı söylersen insanlar seni sever. Hak edilmemiş her şey adaletsizdir. Hiçbir dahi biraz çılgınlık karışımından yoksun olamaz. Şaşırtıcı olan hoşa gider. Bir kişinin hayatı sözlerinden daha inandırıcıdır. Hukuk her şeyin üzerinde olmalıdır. Gençler kolay kandırılır. Çünkü çabucak umutlanırlar. Eğitimin kökleri acı, meyveleri tatlıdır. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez. Fakat söylediği her şeyi düşünür.
Yaptığınız şeyin aynısını yaşıyorsanız adalet sağlanmıştır. Yalnızlık vahşi hayvanlara ya da Tanrı'ya mahsustur. Yaşlılık ömre göre neyse akşam da güne göre odur. Bir insan kendisine hakim değilse bu bilgiye sahip olmasının bir önemi yoktur. Ancak ruhun güzelliğini görmek, bedenin güzelliğini görmekten daha zordur. Köleliğin en kötü yanı, önünde sonunda kölelerin bundan hoşlanmaya başlamasıdır. Yapmakla dostlarımızı hoşnut ettiğimiz ya da düşmanlarımızın canına sıktığımız şeyler değildir. Yasalar yönetmeli ve yöneticiler de bunu uygulamalı. İşte o zaman anayasa var demektir. En büyük suçlar yokluktan değil, çokluktan doğar. Kimse başını sokacak yer bulabilmek için zorba olmaz. Bir kentte kadınların durumu iyi bir şekilde düzenlenmediyse, o kentin yarısı için iyi bir anayasa yok demektir. Bir insan kendisine hakim değilse, tercihlerine göre değil, isteklerine göre hareket eder. Hakikat üzerine iyi bir tahmin yapan insan, olasılıklar üzerine de iyi bir tahmin yapacaktır. İnsanlar mutlu ya da mutsuzken, sevgi ya da nefret duygularının etkisi altındayken aynı kararları vermezler. Kralın uyruklarına karşı doğal bir üstünlüğü olması ama onlarla bir soydan gelmesi gerekir. Ve işte yaşlının gençle, babanın oğulla ilişkisi de tam da böyledir. Yanlış yoldan gitmenin birden çok yolu vardır. Ama doğru yapmanın tek bir yolu bulunur. Yanlış yapmak bu yüzden kolay, doğruyu bulmak ise bu yüzden zordur. Tanrı çok büyük mutluluklar verir. İnsanlara karşı iyi niyetinden mi? Hayır. Ellerinden alınınca nasıl mutsuz olacaklarını göstermek için. Dostluk birine iyilik yapmak, bu iyiliği istenmeden yapmak ve yapılan iyiliği kişinin yüzüne vurmamakla kurulur. Aksi takdirde yapılan iyiliğin dostumuzun yararı için değil, kendimiz için yapıldığı ortaya çıkar.
Utanç gençlerin süsü, yaşlıların yüz karasıdır. Herkes en fazla kendi çıkarını, en az başkalarının çıkarını düşünür. Kalabalığın kulağına cahillerin sözleri daha çekici gelir. İnsanlar bir açıdan iyi, pek çok açıdan kötüdür. Görünmeyenleri anlamak için görünenlere bakmak gerekir. Bilgili olmak akıllı olmaya yetmez. Akıllı olmak için bu bilgileri uygulamada kullanmak gerekir. İyi iki anlama gelir. Birisi mutlak iyidir, diğeri ise birisi için iyi olandır. İnsanları diğer hayvanlardan ayıran şey, taklit etmeye en yatkın hayvan olmaları ve ilk öğrendiklerini taklit yoluyla öğrenmeleridir. Demokrasi yalnızca yeteri kadar ileri götürülmediği zaman değil, aynı zamanda çok fazla ileri götürüldüğü zaman da gücünü yitirir ve sonunda oligarşiye döner. Sana güvenmiyorum dedirtmene izin veren bir eşe güvenme. İnsan politik bir hayvandır. Hiç kimsenin mutlak anlamda iyiyi seçmediğini, kendisi için iyi olanı seçtiğini ve yasanın uygulanmamasının herhangi bir yasaya sahip olmamakla eşdeğer olduğunu vurgulamalıyız.